Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi A V M'ye geldik. Ma masaj, masaj koltuğuna benziyor. Çok heyecanlıyım.
Tamam. Biz şimdi A V M'ye geldik. Kuzey'in söylediği gibi. Şimdi Kuzey ilk defa masaj koltuğuna oturacak.
Ben de çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım. Hazır mısın? Parayı atıyorum.
Ne?
Ben istemiyorum. Sen bir otur bakalım. Başlıyor galiba Kuzey. Başladı mı?
Evet.
Başladı mı?
Çok güzel.
<laughs> Nasıl?
Çok güzel.
<laughs>
Ya. Bu ne ya?
Kalkma. <laughs> Nasıl bir his? Gıdıklıyor mu?
Anne öyle diyor.
Yaslan yaslan.
Diyor. Ay biri öldürüyor.
Acıyor mu? Yaslan bakalım bize.
Ya.
<laughs> Oh, keyfini çıkar ya. Rahatla, ayaklarını uzattın. Oh. Koy kollarını yanlara. Oh. İstemiyor musun oturmak yoksa?
Sen otursana.
Tamam, sen önce dene, sonra ben deneyeyim, tamam mı?
Ben de açıyorum.
Tamam, bir bu bitsin. Oh oh.
Çok iyi. Oh.
Ne yapıyor şu an, ne hissediyorsun?
Oh çok iyi. Hadi bak.
Ama yaslanmıyorsun ki.
Allah.
<laughs> Gıdıklıyor mu? Nasıl oluyor?
Yazık kafamı yumurtluyor.
Bahset biraz. <laughs>
Ay
Tabii senin biraz da boyun kısa geldiği için o yüzden.
oğlum düzgün yapsana. Kafanı kıracağım be.
Rahatladın mı? Oh, mayıştın sanki. <laughs>
Evet, kedi. Allah bu değil.
Nasıl, güzel mi peki? Acıyor mu?
Hiç yapamıyorum. Ama acı kaçıyor.
Bak süren az kalıyor ama. <laughs> Nasıl titriyorsun kız? <laughs> Oh. Yaslan arkana. Ah, sürekli değişiyor herhalde fonksiyonları, değil mi?
Ne?
Bak titriyorsun yine. Uzan bakayım.
Oh. Tamam arkadaşım, okey.
Daha var. Çok az kaldı. otuz saniyen var. Yat.
Çok.
Tabii okula da gittim bugün. Okul yorgunluğunu oh, masajlattın mı? Kafaya bak. <laughs> Koy kafayı. Sanırım bitti. Devam ediyor mu şu an?
Ha, bitti.
Bitti mi? Nasıldı? Güzel miydi?
Evet.
Bir daha binmek ister misin sonra?
Şimdi sen gene de.
Tamam, biraz da ben binerim. Birazdan da ben binerim.
Siz de istiyorsanız yaptırabilirsiniz.
<laughs> Tavsiye ediyorsun yani.
Tamamdır. Ne?
Tamam, şimdi nereye gidelim? Aa, gel bak şuradaki şekerlerden alalım mı şimdi de?
Uuu gel.
İster misin? Sakız mı istiyorsun? Hangisinden istiyorsun?
Şurada sen miydin?
Önce sakız al istersen bir tane. Hadi çevir bakalım hangi renk düşecek. Sence hangi renk düşecek? Ne renk tahmin et bir önce, bakmadan söyle. Sarı mı? Tamam, aç bakalım.
Aa.
Aa, turuncu geldi. Turuncu mu? Evet.
Sen.
Tamam, şimdi ne istiyorsun? O toplardan mı?
Evet.
Tamam, bekle. E ben istemiyorum. Sen çiğneyebilirsin istiyorsan. Çiğnemeyecek misin?
Şimdi
Niye aldın o zaman? <laughs> Aynısı anneciğim onlar da.
şundan yapalım.
Al bakalım, şimdi top için çevir.
İki tane mi?
İki tane atman gerekiyormuş ona. İçinden ne çıkıyor acaba?
Ha.
Geri mi verdi? Bir daha dene. Demek ki çalışmıyor Kuzey o.
Bakın.
Bir daha dene. Olmuyor, olmuyor. Demek ki o çalışmıyor.
Bu ne istiyorum?
Bir de ben deneyeyim bakayım. Ver bakalım. Onu da ver. İkisini aynı anda mı atmamız gerekiyor? Yok, öyle de olmuyor. Ne oldu şimdi buna Kuzey?
Dur, hayır. Ben şimdi aklıma, aklıma bir taktik geldi.
Tamam, bir de sen dene.
Dur bak, bunu bu buraya gelmeden önce.
Bence o makine bozuk. Bozuk sanırım.
Aha, sen nereden bir şey getiriyor bize?
Başka parayla mı denesek? O paralarımız mı acaba geçersiz sayıyor?
Ben... Ay anne, bu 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 çok pahalanmış. Bunu üç tane ver.
İki lira anneciğim.
İki lira
Tamam, al bu iki lirayı dene bir de. Bakalım neden kaynaklı? Bizden mi?
Ben, ben üçüncü olduğu için kendim.
Makineden mi? Tamam. Yok, makine bozuk. Bunları da geri veriyor. Gel, başka yerde bulursak başka yerdekini alırız.
Bak bu tane.
Tamam, hadi bir tane ondan al. Bugün de senin günün olsun yine her zamanki gibi. Bu sefer hangi renk bakma. Ben yeşil diyorum, sen?
Ben de beyaz.
Beyaz. Aa, yine turuncu. Bugün turuncudan gidiyorsun Kuzey.
Evet, yazın tuzlu ya.
Öğretmenin turuncu dedi, yarın turuncu gününüz değil mi okulda? Bak şanslısın, hep turuncu geldi. İki tane turuncu sakızın oldu.
Bir tane daha.
Tamam ama bir tanesini Öykü'ye verirsin, bir tanesi senin olur. Tamam. Ha, yine mi?
Ben de
Tamam hadi son.
hayır, bence mavi geldi.
Bence bu sefer yeşil. Bu sefer kesin yeşil.
Mavi, mavi.
Aa, ben bildim. Yeşil geldi. <laughs> Ben kazandım.
İstediği şey oldu. Çok sağ olun.
<laughs> Hadi bakalım.
Ne yapayım? Yemek istiyorum.
Hadi şimdi görüşürüz diye arkadaşlara.
Bye arkadaşlar.
Videomuzu sonlandıralım.
Gel kalkmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Arkadaşlar gel kalkmayı unutmayın. Bye bye.